Ne oluyor arkadaş?
Acele et hadi.
Aga gel aga.
Komutanım.
Aga hadi hemen şuraya yatıralım. Temiz hava iyi gelir aga, yat. Yat.
Komutanım yaşıyor mu?
Yaşıyor mu doktor ha?
Bacıya ne oldu komutan?
Komutanım ne oluverdi ya?
Aga yaşıyor, yaşıyor şükür ama nabız çok zayıf ha. Ölüyor la.
Su iyi gelir asker. Belki yorgun düşmüştür.
Doktor. Ne oldu ha?
Aga Meryem zehirlenmiş.
Nasıl ya?
Ne diyorsun sen doktor? Nerede zehirlendi ha? Nasıl olur bu?
Buyur asker.
Ha.
Bir dakika. Bu sudan içmişti Meryem.
Aga vallahi bu su zehirli ya. Vallahi hem de öyle böyle bir zehir değil. Nereden geldi ya bu suyu? Kim getirdi? Meryem. Meryem. Naza tut şunu.
Aga biliyorum. Bu zehir Zelal'le Zafer'i öldürenin aynısı. Meryem'in işi zor aga. Bir de acil serum lazım, ilaç lazım. Benim yanımda bir iğne olacaktı.
Tamam hadi acele et, acele et hadi.
Geliyorum şimdi, çantaya bakıyorum aga.
Bu sürahi nereden çıktı Fara?
Bilmem ki, bizim evde böyle bir sürahi yoktu.
Çek.
Ya nereden çıktı bu sürahi?
Ya ben bu sürahiyi buradan aldım. Evin önünde duruyordu.
Doktor hadi acele et. Hadi hadi hadi.
Tamam aga, burada buldum.
Acele et hadi.
Aga yanımda gerekli ilaçlar yok. Ama bu iğne, bu zehrin tesirini biraz yavaşlatır, bize zaman kazandırır.
Tamam tamam hadi. Hevi. Sen araç var demiştin değil mi ha? Ha?
Var komutan. Araç ağalın orada hazır.
Doktor sen hemen kasabaya gidiyorsun tamam mı? Acele et.
Tamam aga.
Hadi hadi acele et.
Memiş de senin de gelsin hadi.
Emredersiniz komutanım.
Hadi Memiş.
Ya bir dakika.
Ne oldu?
Bu üniformalarla anında yakalanırsınız.
Ya.
Üniforma meselesini ben hallederim. Hadi gidelim hemen.
Hadi Hadi hadi.
Hadi yürüyün gari. Hadi arkadaş.
Sen de onlarla git. Takip alın onları. Ben de General Kasım'a haber vereceğim.
Tamam.
Her şey yoluna girecek.
Seyfo. Kasabaya mı?
He evet.
Benim de kasabada işim vardı. Geleyim mi ben de?
İyi atla hadi.
Eyvallah. Eyvallah.
Hadi kardeş hadi çabuk olalım, acelemiz var hadi. Memiş ne bekliyorsun? Hadi atlasana, acelemiz var. Hadi.
Hayırdır ya? Kimsin sen?
Dağ köyünden Abbas. General Kasım'a haberlerim var.
Ya şimdi hiç sırası değil. Sonra ara.
Dur komutan, kapatma. Türk timcilerinin yerini biliyorum.
Neredeler lan?
Layığını buldu ha?
Celil dikkat!
Seni canlı canlı mezara gömeceğim. Nefesin toprağın altında kesilecek.
Tamam, tamam.
O telefonu sana yediririm lan!
Kasım komutan. Oğlunu öldüren Sungurlar Ezdi köyündeymiş.
Doğru mu lan bu? Doğru mu ha?
Köydeki adamlar aradı. Kasım komutan. İkisi ilaç almak için kasabaya gelmişler.
Adamları topla. Köye saldıracağız.
Emredersiniz komutanım.
Kasım komutan.
Gelin benimle gelin hadi.
Köydeki sungurlar bir yere gitmiyor. Köydeler. Biz önce kasabaya inenleri yakalayalım.
Sağ olun. Ben buradan gideyim.
Eyvallah.
Eyvallah. Eczane bu tarafta.
Hadi.
İstediğin ilaçlar şu dükkanda vardır doktor.
Dur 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 dur. Dükkanın önünde tipsiz kundiler var.
Ya Sadıç, burası hiç tekin değil gari.
Kokumuzu almış bu kundiler. Hadi çıkalım buradan.
Her yerde devriyeler var.
Ne yapacağız? Nereden ilaç bulacağız şimdi?
Az ileride hastane var. Orada olabilir ilaçlar.
Meryem'in çok zamanı kalmadı. Hadi hadi.
Çok kötü.
Çok yazık olmuş ya. Eyvah eyvah.
Hadi be Meryem. Dayan. Sen güçlü kızsın. Pes etme sakın. Öyle kolay değil.
Timciler gelmişler, baksana ne işleri var ki burada.
Komutanımız Hazreti Hamza'ya komşu oldu komutanım. Kurtaramadık maalesef.
Duaları kabul oldu sonunda. Ruhunun ufkuna yürüdü. Başımız sağ olsun. Albayın naaşını orada bırakmayın yüzbaşım. Ne yapın ne edin vatana getirin.
Anlaşıldı komutanım. Emredersiniz. Allah'ın izniyle şehidimizi vatanımıza getireceğiz. Allah'ım, bana da böyle bir ölümü nasip et ne olur. Ne olur Allah'ım. Ne oldu delikanlı? Bir şey mi var ha?
<laughs> Ablamı çok özlüyorum komutan abi. Keşke ölmeseydi. Keşke şimdi burada olsaydı. <laughs> Bize humus yapsaydı. <laughs> Keşke bu savaş olmasaydı.
Keşke sizin komutanınız da ölmeseydi. <laughs> Niye böyle oluyor anlamıyorum komutan abi. <laughs>
Ben de anlamıyorum delikanlı. İnsanın insana yaptığını hayvan hayvana yapmıyor.
Serdar. Meryem. Serdar, Meryem ölüyor.
Meryem. Nabız yok. Hadi doktor. Allah aşkına acele et. Allah aşkına acele et doktor. Meryem. Hadi Meryem. Biraz daha dayan. Doktor geliyor hadi. Hadi.
Heh. Memiş, tamam mı, hazır mısın?
Olmuş mu nasıl?
3 numara. Hadi yürü.
Tamam gidelim arkadaş.
Memiş, unutma ha, yaralısın. Çok yaralısın, gel. Heh. Seke seke. Seke seke. Heh. Seke seke. Rahrobaz konet. Majruh darim. Hadi. Rahrobaz konet. Majruh darim. Majruh darim. Hadi.
Ulan. Ulan içeri girdiler be.
Hadi Meryem biraz daha dayan. Biraz daha dayan. Hadi Meryem biraz daha dayan. Rabbimin izniyle hiçbir şey olmayacak.
Dayan Meryem, kurtulacaksın.
Serdar, suya bunlardan biri zehir atmış olmalı. Ne dersin?
İçlerinde örgütün adamları olmalı Naza, ha?
Bana da öyle geldi.
Bacım, yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yok kardeş, sağ ol.
Bana müsaade komutan. Ne oldu lan? Yakalandılar mı?
Timciler çarşıda kurulan tuzağı anladılar Abbas.
Anlasırlar lan. Ne yazar ki? Önemli olan ilaçları getirmemeleri. Timci kızın ölmesi. Ona da az kaldı.
Dur ulan dur. İki timci kasabadaki hastaneye girmeyi başardı. İlaçları getirecekler.
Ne diyorsun lan sen? Kapat lan kapat.
Ulan it herif, verdiğin haber yanlış çıktı. Timciler ortada yok be.
Komutan, tuzağı anlayıp geri çekildiler. Şimdi hastanedeler bilesin.
Nerede bu ya? Ya nerede bu ilaçlar?
Ya arkadaş.
Ne?
Ya hala buluvermedin mi şu serumu ha? Acele ediver gari hadi.
Ya Memiş beni dürtme işte, yok burada. Ya serum için yalan söyler miyim ben sana? Yatsana şuraya. Hastalıklı yerim burası. Ihlan, ıhlan, ıhlan, ıhlan.
İyi tamam hadi.
Ihlan, ıhlan, eh, eh. Ha. Ya parastar bazam jaye. Ya sarome ro avaz kardin.
Nagaye doktor.
He?
Dajaye hamisege ton otage.
Ha ya. Dur be, dur be dur.
Doktor. Çok acım var. Yardım et ne olur. Yardım et.
Bacım. Tamam bak arkadaşlar gelecek tamam mı? Yani sakin ol, bekle biraz.
Ağrıyor doktor. Dayanamıyorum. Ya kes at şu kolu bacağı. Ya bana bir ilaç ver. Dayanamıyorum. Ya da öldür beni. Kurtar beni bu acıdan doktor.
Bacım sen hele şöyle istirahat et. Ben geleceğim tamam mı?
Doktor. Doktor.
Ha.
Bunlar hep aynı şeyler. Aha. Oh be. La vallahi burada. Bak. Az ama kusura kalma. Vallahi tam aradığım şey ya.
Uyuyor musunuz lan siz? İçeriye Türk timciler sızmış. Hastaneyi sarın hemen. Kaçmaya çalışanı indirin.
Bu lazım olur, belki hastanede kalsın.
Her yeri arayın. Hadi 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 hadi.
Bunlar nereden çıktı? Memiş hadi kalk gidiyoruz. Hadi gidiyoruz, hadi kalk. Kalk lan.